Dilimlerken sebzeleri unutursun kendini. Renkler, kokular, tatlar dans etmeye başlayınca bu mutfakta mucizevi karışımlar çıkar ortaya. Sebzeler bir araya gelir, baharatlar serpilir, kokular göğe yükselir. Mutfak yemek, yemekse hem sanat hem de hayat demek. Burası dünya içinde ayrı bir dünya. Çünkü eşi benzeri olmayan muhteşem Gaziantep yemekleri pişiyor bu mutfakta. Burası Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Mehmet Reşit Göğüş Mutfak Sanatları Eğitim Merkezi. Yani kısaca MUSEM.
İpek Yolu'nun getirdiği ticaret dokusu, sanayi dokusu çok güçlü bir mutfağı da beraberinde getirmiş. Bütün dinler, bütün inançlar, bütün ırklar burada kültürünü birbirine vermiş, yemeğini birbirine vermiş ve buradan muhteşem bir mutfak zenginliği çıkmış. Bu konuda çok iddialıyız ve lezzet başkenti olduğumuzu söylüyoruz. O yüzden UNESCO'nun gastronomi şehirleri içerisinde yerimizi almak istiyoruz.
MUSEM, tarihi Gaziantep Kalesi'nin güneyinde yer alıyor. bin dokuz yüz dokuz yılında inşaatı tamamlanmış Göğüş Konağı iki bin sekizde restore edildi ve Türkiye'nin ilk ve tek mutfak müzesi Emine Göğüş burada açıldı.
İşte bu müzenin bitişiğinde aynı avlu içinde yer alan MUSEM, Temmuz iki bin on üçten bu yana hem profesyonel hem de amatör aşçılara eğitimler veriyor.
Türkiye'de böyle bir oluşum ilk Gaziantep'te başlatıldı. Amaç Gaziantep mutfağını koruma altına almak, yeniden yaşatmak.
Daha fazla aşçının yetiştiği, daha fazla uzmanın yetiştiği, daha fazla hijyen şartlarının oluştuğu bir eğitim ve denetim sistemini de bir taraftan belediye olarak yol açıyoruz.
Türk mutfağı içerisinde şehrinin adıyla söylenen ve dünyada söylenen mutfak Gaziantep mutfağıdır.
Kurslar üç aylık periyotlarda verilen iki yüz altmış dört saatlik eğitimden oluşuyor.
Yaklaşık iki yüzün üzerinde bu eğitimini veriyoruz. Yemeklerden iki yüz altmış dört saat içerisinde.
Kursiyerler pratik derslerin yanı sıra hijyen gibi pek çok farklı konuda teoriye yönelik eğitimler de görüyor. Kursu başarıyla bitirenler Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurs belgesi almaya hak kazanıyor. Çalışanlarsa yetmiş iki saatlik hafta sonu eğitimlerine katılıyor.
Hafta sonları gruplarına pik yemekler dediğimiz, yani olmaz olmazı Gaziantep mutfağının olan yemeklerden sunumunu yapıyoruz.
Usta şefler Gaziantep mutfağında uzmanlaşmak, kimi meslek sahibi olmak, kimi de sevdiklerine güzel sofralar kurmak için burada.
Aynı anda üç şef eğitmen var mutfakta. Harıl harıl çalışıyorlar, çoklu eğitim veriyorlar.
Yemek pişirmenin anlamı bence beni ben yapıyor. Burada olmaktan mutluyum. Her gün koşarak gidiyoruz.
Gelenlerin mutlu gelip mutlu gitmesi bizi mutlu ediyor. Benim kırk yıllık tecrübem var. Gelenlere o tecrübeleri paylaşıyorum.
Gaziantep'e farklı şehirden gelip yerleşmiş olan ama Gaziantep mutfağını çok seven insanlar bu kültürü kendi kültürleri olarak benimsemek için öğrenmek istiyorlar. Biz de onlara yardımcı oluyoruz.
Bizi biz yapan şeylerden, baharatlarımız, kendimize has, özellikle mesela sade yağımız, bakliyatlarımız, bu yörenin insanın damak zevkinin çok çok üst noktalarda olması, Antep mutfağını farklı yapan şeyler bence.
MUSEM'de Gaziantep Üniversitesi Gastronomi Bölümü öğrencilerine de Gaziantep mutfağı kursları veriliyor. Burayı sık sık ilk ve ortaokul öğrencileri de ziyaret ediyor. Ayrıca MUSEM tarafından organize edilen atölye çalışmalarına ve söyleşilere de yoğun ilgi oluyor. Japon şef Yutaka Hoshino ile sushi, İtalyan şef Fabio Brambilla ve Hollandalı şef Rudolf van Nunen'le risotto ve ayvalı Pekin ördeği, İtalyan Francesco Di Stefano ile makarna, Fransız Michelin yıldızlı Daniel Rebert'le pasta yapımı gibi uluslararası çapta atölye çalışmaları son hız sürüyor.
Amaçlarımızın diğer boyutu ise Gaziantep mutfağını dünyaya tanıtmak. Talep olduğu takdirde yine Gaziantep mutfağını, Türk mutfağını tanıtmak adına gidip orada workshoplar yapıyoruz.
Bu arada MUSEM'de Gaziantep yemeği ve tatlısı yarışmasından liseler arası mıcırık aşı yarışmasına kadar çok sayıda etkinlik düzenleniyor. MUSEM, Gaziantep mutfağını yaşatmanın yanı sıra sosyal bir misyon üstleniyor. Birçok davet ve organizasyona ev sahipliği yapıyor, Gaziantep'e gelen yerli ve yabancı devlet adamlarını ağırlıyor. Bu mutfakta tek değil birçok kapta aş pişiyor. Burada sadece erkeklere değil, kadınlara meslek, Türk ekonomisine de kadın iş gücü kazandırılıyor. Burada binlerce yıllık kültürden gelen, kaybolmaya yüz tutmuş yemeklere yeniden nefes veriliyor. Gerçeğine bağlı kalınarak geleceğe, füzyona yönelik deneyler yapılıyor.
Bir gezgin olaraktan gitmediğim ülke kalmadı. Türk mutfağı başta olmak üzere ki bunun başını çeken Gaziantep mutfağıdır. Kıyas kabil etmeyecek düzeyde çeşitliliğe, değişik aromalara sahip bir kenttir burası.
Burası geçmişle gelecek arasında köprü oluşturuyor. Eskiden yeniye, geçmişten geleceğe, nesillerden nesillere Gaziantep mutfağı dünyada bir tane. Bu mutfakta ocak hiç sönmeyecek. En mucizevi karışımlar bir araya gelmeye devam edecek.
Gaziantep çorbaları, yemekleri, kebapları, aşları, tatlıları ilelebet pişecek. Her zaman afiyet olsun.